Özellikle bu açıklamayı Diyarbakır Sur ilçesinde iki bin on iki yılında yapılan kazı çalışmasında JITEM'in geçmişte merkez olarak kullandığı Süleyman Camisi yakınındaki Saray Kapı'daki o önceki cezaevinin içerisinde bulunan kemiklerin hakkında yapabilirim. Bu kazı çalışmasının bir süre sonra durdurulması ve fail meçhul cinayetlerin üzerinden örtülmesini protesto niteliğinde yapabilirim. Bizzat o kazı çalışmasında bulunmuş olan bir insan bana aktardı. Dedi ki, savcı dedi ki bu iş uzadı. Ve bir süre sonra demek bu işi kapatmışlar. Başka birinden duyduğum kadarıyla güya o kemiklerin Ermenilere ait olduğu iddia edilmiş. Hani bilmiyorum şimdi bu konuda elimde bir bilimsel açıklama yok. Fakat günümüzün kimya testleriyle sen eğer bundan bin yıl önceki bir mesela tarihi eşyayı bile araştırma tekniğine, hani bilmiyorum acaba günümüzün hani karbon on dört yöntemi mi neyin nesiyse, sen eğer bazı kimyevi tekniklerle bir kemiğin kaç yıllık olduğunu tespit edemiyorsan, o halde sen bu konuda uzman olan insanları çağıracaksın, onlar tespit edecekler. Ya kemikleri onlara göndereceksin, kafataslarını. Yok eğer sen bu kafataslarının kime ait olduğunu çok iyi bilmene rağmen, eğer sen bunların açığa çıkmasını istemiyorsan, sen o zulümün ortağısın. Konuyu fazla uzatmayalım. Sonuçta eğer bir zulmün, bir faili meçhul cinayetin üzeri örtülürse, buna benzer cinayetler farklı durumlarda yine patlayabilir. O yüzden aradan otuz yıl geçse bile bu olayların üzerinden örtülmemesini ve örtmeye çalışanların namussuzlukları ve münafıklıklarının açığa çıkartılması için mücadele edilmesini, insanların özellikle bu konuyu gerekirse uluslararası bir insan hakları mahkemesine taşımaya veya en azından hani günümüzde internetle bunu başkalarına duyurmaya yönelmeleri gerektiğini belirtiyorum. Bunlar açığa çıkartılsın. Ve günümüzde bir kafatasının kaç yıllık ölü olduğunun tespiti eğer bilimsel olarak olanaklıysa, bunun olanaklı olduğu devletin yetkililerine belirtilerek, ki belki onlar zaten bizden daha iyi biliyorlar bu tekniği de, fakat bir olasılık bilmiyorlarsa veya bilmiyormuş gibi gözüküyorlarsa onlara bunun bildirilip, bildirilip bu kafataslarının hangi tarihten kaldığının belgelendirilmesini İnsan isteyebilir. Bu konuda özellikle interneti olan insanlar, hani Diyarbakır halkı bu konuda öncelikli olmak üzere, fakat sonuçta faili meçhul cinayetlerin üzerinin örtülmesini istemeyen tüm insanlar da bu kapsamda olmak üzere geçmişte o kafataslarının gömülü olduğu yerlerin üzerinin örtülmemesini ve savcının güya bu iş uzadı deyip bu işi kapatması yerine bu iş ne kadar uzasa bile sen nasıl ki bir arkeolojik çalışmada bir arkeologun bin yıl önce, iki bin yıl önce bulacağı ne diyeyim bir demir, bakır, bir çanak çömlek için o insanları çalıştırıyor isen, eğer yüz yıl önceki bir Ermeni katliamında öldürülmüş bir Ermeni olması durumunda eğer sen bunun üzerini örtüyor isen bu namussuzluktur. Senin bir arkeoloji bölümünü okuyan bir arkeolog elindeki ne diyeyim çekiciyle bir çanak çömlek, bardak, tabak arama derdine düşebiliyorsa, fakat bulunan kafataslarının Ermenilere ait olması nedenini veya iddialı üzeri örtülüyorsa bu Ermenilere de bir zulümdür. Ve hani kim insanlar Ermeni katliamının olmadığını iddia eder, fakat ben böyle çok da uzağa gitmeyeyim. Gelsinler Diyarbakır Sur ilçesine, burada yaşayan bir hani yaşlılara bir sorsunlar. Bir yetmiş yaşındaki yaşlıları bulsunlar ve desinler geçmişte Ermenilerle ilgili neler biliyorsunuz? Hani tarih iki bin on beş yılı. Henüz kim insanlar eğer hayatta olarak bulunabilirse öyle rastgele girsinler bir yerde, mesela bir Ulu Cami civarına gelsinler. Orada böyle yaşlı olan insanları bir görsünler. Geçmişte Ermenilere zulüm yapıldığını hiç duydunuz mu diye bir soru sorsunlar. Yok yapılmamış, yok devlet bu konuda dürüsttür, devletin ne olduğu ortadadır. Geçmişte hani ben kendim yaşadığım bazı durumlar nedeniyle bazı bilgileri insanlardan duymam gerekmiyor. Bazı bilgileri insanlardan duymam gerekmiyor. Hani gözle görmek şahit gerektirmiyor. Dolayısıyla sen zaten gördüğünü biliyorsun. Mesela ben internette polislerin namussuzluklarıyla ilgili bir video açıklamışım. Hani bu konuyu zaten kendim yaşadığımdan dolayı belirtiyorum. Dolayısıyla yok faili meçhul cinayet olmamıştır. Yok bilmem bazı olumsuzluklar olmamıştır. Sen nereye kadar insanları aldatacaksın? Bir JITEM'in, bir genelkurmayın istihbarat birimlerinin geçmişi tek isimdir.
Konuyu fazla uzatmıyorum. Bu konuda özellikle insanların internet başvurularıyla Cumhurbaşkanlığına ve Başbakanlığına müracaat edip en azından böyle bin tane başvuru oluşturulursa ve insanlar bunların özellikle hani hukuk eğitimi almış olan insanların özellikle bu konuda ve hukukçuların, hukuk akademisyenlerinin, hukuk profesörlerinin bu konuda özellikle bir eleştirisi ve kınaması, ayrıca hani vicdan sahibi olan bir köylü de yapabilir. Dertli olan insanların bazen bir derdini dile getirmesi, özellikle acılı olan bir insanın kendi acısını ifade etmesi birçok hukukçudan daha da etkili olabilir. Sonuçta bunların açığa çıkartılması için artık insanların girişimlerinde gecikmemesi, bu kirli dosyanın kapatılmaması, kaybettirilmemesi konusunda gerekenlerin acilen yapılması dileği ümidiyle.